Kur'an'da Hazreti Eyüp zengindi, ailesi kalabalıktı, sağlığı yerindeydi. Ama bir gün her şeyini kaybetti. Hastalık tüm vücuduna yayıldı, o yine de Allah'a serzenişte bulunmadı. Hatta yere düşen kurtçukları tekrar alıp yaralarının üzerine koydu. Terk etti, vücudu yara bere içinde kaldı. Ama o asla isyan etmedi. Bu da Rabbimdendir dedi. Yalnızca Rabbine yöneldi ve şöyle dua etti. Ve Eyyûb'u da an. Hani Rabbine, başıma bu dert geldi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Ve Allah onun sabrını gördü. Biz de duasını kabul ettik, başındaki sıkıntıyı giderdik. Ona ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha verdik. Sabrıyla yeniden sağlığına, ailesine ve malına kavuştu.
Eyüp Peygamber.
Biz de hastalıklarımızı ve dertlerimize şifa bulmak istediğimizde başıma bu dert geldi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin.